Muayene ücreti gibi ucube bir işle insanların cebindeki paraya göz dikiyorsunuz. Çok doğru bir iş değil.
Evet, hem hastalanıyorsunuz psikolojik olarak, zaten bunun beraberinde getirdiği yükler var. Hem iş kaybına uğruyorsunuz, hem aynı zamanda para ödüyorsunuz. Özellikle o geriye dönük olarak alınan bedeller ciddi anlamda tahribata da yol açıyor insan psikolojisinde.
Bu facia. Çok can sıkıcı bir iş. Yani empati yapalım.
Evet.
Bir sürü dediğiniz gibi badireleri atlattınız, tahliller, tetkikler, işte reçeteler, ilaçlar geldiniz. Bir de size garip bir rakam daha çıkmış şimdi.
Evet.
O zaman orada en sonunda e, bize patlıyor iş. O kısmında gerçekten Türkiye'nin dört bir yanında o yirmi dört bin, yirmi dört bin beş yüz tane arkadaşım çok sıkıntılı bir dönem yaşıyoruz son bir iki yıldır. Bir tane e, eski bakan, eski Sağlık Bakanı bir tane gazeteci arkadaşın sorusu üzerine şöyle demişti: evet, eczacıların hakkını ödeyemeyiz, bir nevi kamu hizmeti yapıyorlar demişti.
Ya tabii.
Evet, yani tahsil e, tahsilat yapıyorsunuz, ödeme bürosu olarak da hizmet e, veriyorsunuz.
<laughs> Tahsildar gibi.
Efendim, e, şu anda işte sağlık hizmetlerinde konuşurken aslında bunu sadece eczane boyutuyla konuştuğumuzda bir şeyler eksik kaldığı için e, tamamını e, konuşuyoruz.
Tabii.
Şu anda e, altı farklı e, katkı payı, katılım ücreti alınıyor hastadan. Daha eczaneye gelmeden ama. Eczaneye geldiğinde de dört farklı e, pay e, söz konusu.
Evet.
E, reçete katılım payı bu yeni icat edilen bir pay. Yani adı değişiyor. Eskiden işte vergi kalemleri e, bu ülkede her geçen gün bir yenisi eklenir. Bu konuda da çok e, doğrusunu söylemek gerekirse yaratıcı bir e, devletiz. Yani milletiz. Yani isim bulmakta da zorluk yaşamıyoruz.
Değişik, evet.
Daha önce ilaç katılım payı e, çalışandan yüzde yirmi, emekliden yüzde on.
Çok kolay. Bir tek bu vardı eskiden.
Bu vardı. Şu anda reçete katılım payı, reçetenin nereden yazıldığına bakılmaksızın üç kutuya kadar ilaç için üç lira. Doğru mudur? Ayrıca üç kutudan fazla her ilaç için artı bir lira.
Bu aile hekimliğindeki şey, tarife.
Aile hekimlerindeki tarife. E, ve ilaç fiyat farkı diye bir şey daha olduğu e, söyleniyor ki e, doktor eğer doktorun yazdığı ilaç devletin ödediği ilaçtan pahalıysa o aradaki pay, payı eczaneye ödüyorsunuz.
Evet.
O pay ne oluyor?
Onu hemen anlatayım. Şimdi aynı ilacı, beş, üçümüz, üç, üçümüz üç ayrı firmayız. Aynı ilacı, aynı etken madde ilacı, aynı miligramda, aynı formda üçümüz yaptık. Bir tek isimleri değişik, belki renkleri değişik. E, devletin ödeme politikasında en ucuzu baz alıyor. Dolayısıyla e, sizin ve benim ürettiğim ilaç daha birer lira daha pahalıysa devlet dört liraya ödüyor. beş lira ve altı liralık ilaç yazıldığında aradaki bir ve iki liralık farkı vatandaş cebinden ödemek zorunda.
Evet. Peki daha pahalı daha pahalı meselesi tabii ki önemli olabilir ama daha doğruysa, yani daha etken maddesi daha iyileştirici, yani hastanın e, hastaya daha fazla e, merhem oluyorsa, onun hastalığı için daha fazla gerekliyse, ya bu, bu, bu konudan bakan yok mu yani?
Eskiden bu bunu tartışmam yok, böyle bakılamaz.
Ucuz mu pahalı mı?
Evet, ona bakıyor. Bir de şöyle bir şey var tabii. Bizim için eşdeğer ilaç olması önemli. Çünkü Sağlık Bakanlığı almış, tahlilini yapmış. Demiş ki üçü de aynıdır kardeşim demiş. Benim için o kısım önemli.
Hı.
Önümüzdeki ay zaten bizim on dört Mayıs Eczacılık Günü'nde
Ya o daha pahalı olanın daha iyi olma şansı yok diyorsunuz.
yok. Biz, biz bunu işleyeceğiz çünkü böyle bir ölçülebilir bir şey değil.
Evet.
Kim ölçer bunu? Sağlık Bakanlığı ruhsatı verirken demiş ki ben üçü de bunun birbirine eşittir demiş. O zaman Fiyatlar neden farklı? Bunu sorgulayabiliriz. İki, eskiden şöyle bir şey yapılıyordu. En ucuzun yüzde yirmi beş, yüzde otuz üstü bir rakam belirleniyordu. Vatandaşın cebinden daha az para çıkıyordu. Hı hı. Şimdi bu barem yüzde ona kadar çekildiği için e, daha can yakıcı rakamlar çıkmaya başladı.
Hı hı.
Bu e, fiyat farkının şeyi budur, açılımı. Diğer muayene ücretine geri dönecek olursak, geçtiğimiz aydı yanılmıyorsam İzmir Milletvekilimiz e, Doktor Aytun Çıray bir soru önergesi verdi. Ki biz bunu aslında bir süredir tüm milletvekillerimizden rica ediyorduk. Diyorduk ki Allah aşkına bir sorar mısınız? Bize söylemiyorlar. Nedir toplam vatandaşın cebinden alınan, bizim aracılığımızla bir de acı olan kısmı bu. Biz aracılık ediyoruz bu paranın tahsiline.
Tahsilat.
iki milyar yüz otuz iki milyon T L alınmış iki bin on iki yılında. Bakın sadece şöyle bir şey söyleyeyim. Bir yılda yetmiş dört milyon insanın kullandığı ilaca on beş milyar T L harcanıyor. Bunun yüzde yirmisi yaklaşık yüzde on beşi vatandaşın cebinden alınmış. Ama bir şey daha var. Bu para sağlık hizmetine dönmemiş.
Evet.
Hı hı.
Yani vatandaştan muayene katkı payı, sağlık hizmetlerine katkı diye bir para alıyorsunuz.
Alırız.
Bu parayı tekrar bu bütçenin içine katmıyorsunuz.
Evet.
Daha başka bir şey var. Sayın e, milletvekilimizi aradım. Dedim ki teşekkür ederiz. Hani önemli bir şeydi bizim için ama bir kısmı eksik kaldı. Bundan iki yıl önce çok profesyonelce, demin Ümit Bey söyledi ya, isim bulmakta üstümüze yok diye.
Çok yaratıcıyız, evet.
O sekiz liralık muayene ücretini beş lira muayene katkı payı, üç lira da reçete katkı payı diye sanki iki farklı şeymiş gibi ikiye böldüler. İddia ediyorum burada Sayın Bakan'ın verdiği e, rakam sadece beş liranın toplamı.
Bir üç liraları da toplarsak üç eski parayla üç katrilyonu bulabilir, geçebilir bile.
Çünkü oralar muayene katkı payı değil. Rahat rahat bulur. O zaman da ilaca ayrılan payın yüzde yirmisi yetmiş dört milyon.
Sadece eczaneler üzerinden e, yapılan tahsilat bu.
Tabii toplanan. Evet. Şimdi bakın bu çok ciddi bir rakam. Hani bu, bir de bu insanların hepsi çok iyi durumda insanlar değil.
Hı hı.
İşçi emeklisi var, işte S S K'lı çalışan, asgari ücretle çalışan var. İki tane çocuğu olduğu için e, üç dört kişinin muayene ücretini birden ödeyen bir tane e, Türk insanı var çalışan. Şimdi bu rakamın bir gözden geçirilmesi lazım. Eğer bütçede hata yapılıyorsa da bunun da pardon denip yeniden bir gözden geçirilmesi gerekiyor ama benim aldığım bilgi bu işin Ekonomi Koordinasyon Kurulu diye bir kurul olduğu, ee, Sayın Babacan Bakanımızın da başında olduğu bir yapı olduğu, Türkiye'deki nereye bütçeyle ilgili bir şey alınacaksa, şimdi sağlık geldiğinde masaya bakılıyor, bir hesap yapılıyor, bu kadar yeter falan mantığıyla ve o masada bu işin profesyonelleri yok ne yazık ki.
Hı hı. Evet, evet. Evet. Tamamen esnaf mantığıyla yaklaşıldı.
İşte işin en acı olan, en acı olan
Evet, evet. Yani eczacı var mı orada?
İşte doktor da yok, eczacı da yok.
kısmı o.
Ekonomi, Ekonomi Koordinasyon Kurulu'nda bellidir.
Evet, en acı kısmı o.
Hepsi ekonomistler ve bakanlar var işin, bürokratlar var.
Bu da insan hayatının ne kadar kıymetsiz olduğunu gösteriyor ne yazık ki.
Evet. Şimdi o zaman ne oluyor biliyor musunuz? Bu bir hükümet politikası gibi algılanıyor. Evet. Ekonomi Koordinasyon Kurulu'nun yaptığı bu işte bütçeyle ilgili vatandaş feryat ediyor, sağlık çalışanı feryat ediyor, herkes. Ama şu bir başarıysa efendim on beş milyar T L'yi tutturduk hedefi diye çıktığında Bakanlar Kurulu'na ya da Sayın Başbakan'ın karşısına çok güzel tebrik ederim sizi kutluyorum diyorlarsa yanlış yapıyorlar.
Hı hı.
Hani doğru bir iş yapmıyorlar. Çünkü bu bir öfkeye dönüşüyor. Şu anda eczanelerde biz birebir yaşadığımız için çok net biliyorum. Van'dan gelen bir polis memuruna yetmiş beş lira çıktı.
Evet.
Hı hı.
Adam farkında değil.
Çok uzun bir tedavi süreci yaşamış.
Evet, zaten bir de e-reçete, e-reçetede bir takım büyük e, hataların veya devletin e, kullanılmasının da olası olduğunu, kandırılmasının da olası olduğunu söylemiştiniz.
Tabii.
Peki, e,
O gün bir şey eksik söylemişiz. Mesela izledim bantı sonradan.
hı hı.
Şimdi size Erzurum'da reçete yazdırıp Ankara'da aldırabilirsiniz burada otururken.
Evet.
Evet.
Ya ben İzmir'deyim.
Daha da ileri götüreyim.
Bana Erzurum'da reçete yazdırıp Ankara'daki bir eczaneden ilacı aldırabilirsiniz ama benim haberim de olmayabilir bütün bunlar.
Ankara'dan da ilaçlarınızı aldır, aldırabiliriz. Biraz daha ileri gidelim. Trabzon'dan da rapor çıkartabiliriz size. E-rapor oldu. O da e, tabii aynı.
Aynı gün.
Yani bir saat içinde mümkün.
Bunlar teknik olarak mümkün.
Pratik olarak eğer bununla ilgili tık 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 yapabilirseniz bir yakınınız gidip rica edebilir, Ümit Bey evde rahatsız diye.
Ee,
Doktor size bu raporu çıkarır. Başka bir doktor reçete yazdırır. Çünkü ekranda rapor gözükecek. E, kendisi gelemedi diye biri de, biri de sizin ilacınızı almış olarak Ankara'dan alabilir.
hı hı. Veya bir hacker bunu yapabilir çok rahatlıkla.
Yapabilir. Geçtiğimiz günlerde oldu. Bir çok da basit üç liralık beş liralık bir ilaçtı. E, film öncesi kullanılan ilaçlardan. Dedi ki e, bir benim müşterim yıllardır hastam e, Adana'daymış damadı, bulamamış.
Hı hı.
Akşam saatleri var mı dedi, var. Açtı telefon, e-reçetenin şifresini aldı, T C'sini aldı. Biz İzmir'den girdik ve ilaç bizde var. Vermiş olduk kime? Kayınpederine. Kayınpeder aldı, kargoya verdi. Ertesi gün Adana'da vatandaş ilacı aldı. Şimdi bakıldığında şekil olarak Adana'da yazılmış, bir saat sonra İzmir'den ilaç alınmış gibi <laughs> enteresan bir tablo var.
Mümkün. Ama sistem buna e, izin veriyor ve bu, bu kötü kullanımların da aslında bir güvenlik açığı olarak da not düşmek lazım.
Evet, izin veriyor. Bir güvenlik açığı var, evet.
Peki e, yavaş yavaş sonlara geliyoruz. İlaç sıkıntısı konusunda ne diyeceksiniz? Yani her daim gündemde daha önce çok ciddi sıkıntılar yaşandı. Kimi ilaçların bulunmadığı, üretilmediği ile ilgili. E, son Faruk Çelik'in e, yaptığı, yakın bir tarihte yaptığı açıklama üç beş kalem dışında ilaç problemi yok dedi.
Son mesajlarınızı.
Siz ne diyorsunuz sektörün temsilcisi olarak?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bir kere bizim özellikle İzmir'den yaptığımız son birkaç yılda sizlerin de çok büyük katkısı var. Ee, Nesin Coşkun ablamı da burada e, çok saygıyla sevgiyle anayım. Onunla ilk yapmıştık iki bin onda. Bu ucuz ama bulunmayan hayati önem haiz ilaçlarla, kronik hastalıkla ilgili ilaçlarla ilgili yaptığımız her haber sonrası ben şu geri dönüşü aldım. O firmanın ilgili üst düzey yöneticileri çağrılıyor Ankara'da.
Evet, evet, evet.
Onlara diyorlar ki hemen bu işi halledin. Şimdi adam haklı olarak diyor ki iki liraya mal ediyorum, siz bana bir buçuk liraya satın diyorsun. Diyorlar ki halledin. Bu olayları bir durdurun. Çünkü bununla ilgili ciddi sıkıntı var. E, basında yer aldığında çünkü hemen çözüm hızlanıyor ya.
Hı hı.
Bu o şekilde hallediliyor. Şimdi ne yaptılar? bir Mayıs'tan geçerli olmak üzere on beş liranın altındaki ilaçlarda biraz daha iyileştirme yaptılar. O zamanda o ilaç firmalarının omuzuna koydukları yükün bir kısmını alıyorlar.
Evet.
Dolayısıyla ilaç firmaları biraz daha o ilaçları çıkarmaya başladılar.
Rahatladı.
Ama sa- sorun sadece ucuz ilaçlara değil. Özellikle yabancı kökenli kanser ilaçları ağırlıklı olmak üzere pahalı ilaçlar Türkiye'ye gelmiyor.
Çünkü siz Euro'nun iki üç yüz olduğu bir ülkede ilaç fiyatı belirlerken bir dokuz yüzü baz alırsanız hiçbir yabancı yatırımcı da Türkiye ilacını sokmaz. Siz de mevcutlarla işe, e, tedavi ediyormuş gibi yaparsınız.
Evet, sonuç itibariyle bunun üzerinden ticaret, insan hayatı üzerinden ticaret yapılacaksa bile bunların doğru bir sistemle yapılması gerekiyor.
Evet, bu çok önemli bir mesaj verdiniz.
Dünyada ne yazık ki e, asla karşı gelemeyeceğimiz gerçekliklerden bir tanesi bu. Bu yapılırken de e, bazı şeylerin göz önünde bulundurularak yapılması gerekiyor.
Aynen şunu söyleyeyim, belki de son söz olacak, bilmiyorum süremiz var mı? Hı hı.
Bitti artık süremiz maalesef.
He. Bu işin ticaretinin, bu işin e, matematik hesabının bir kenara bırakılıp bu ülkenin insanına hak ettiği sağlık hizmetinin verilmesi gerekiyor. Yani son cümle bu olmalı.
Evet, kesinlikle.
Buradan bir tasarruf, buradan biraz daha para artırıp başka bir yere aktarmak falan bence çok mantıklı işler değil, doğru işler değil.
Evet, dileriz programımız içerisinde yer verdiğimiz mesajlarda e, ulaşması gereken yerlere ulaşmıştır. Vatandaş da e, umarız buradan alması gereken dersleri almıştır. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Yarın yine aynı saatte farklı programda görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıklı günler diliyoruz efendim.